Bana avha da.
Şonu
Başı.
Ha.
Hadi. Hadi.
Ben de bir kanal. Kusura bakmayın. Benim arızam var. Sesim çıkmıyor o kadar. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا قال لا تأخذني بما نسيت ولا ترى لقد جئت شيئا نكرا. على قرية استطعما أهلها فوجد ما فوجد فيها جدارا ينقض فأقام. Bekle ne yapayım?
Yürü açıktır.
Bes e.
Polise.
Polis e.
Polis he.
He. Ew jî tê te dikişîne. Xwedê rahmet.
Bu elli senedir, elli sene. Askerden geldim bundan buraya kadar. Şimdiye kadar midem rahatsızdır, yemiyorum. Yemekim budur, odur. Çaydır, bu gofrettir. Yemek no, çay no, sigara no. Onlar da geçiyor. Gece gündüz hepsi de. Burada kimse yoktu yatımda. Yanımda kimse yoktu. Her Allah var, bereket var. Başka kimse yoktu. Bu dört beş senedir.
Rüstem benim dayımdır, öz dayım. Öz dayımdır. elli seneden beri çaydan, gofretten başka bir şey yediği yok. Ondan sonra onunla besleniyor. Nasıl yaşıyorsa hayret, Cenab-ı Allah'ın takdiri. Yani ondan da başka bir şey yediği yok. Vallahi belki elli seneden beri bir somun yememiş. Yaşaması öyledir, öyle geçiniyor. Ha, yaş abiler çok.
Abi bir dakika. Bu böyle onu.
Baksana. Buraya bak. Ha, oraya doğru bak. Bu öbür arkadaşa.
Re.
Buraya buraya buna buna. Heh.
Yok iyi.
Jova txuyi tu şxa mina xwe lê binî.
<laughs> Xel
Pere dide.
Fatih televizyon.
He. Ne de tu bibî tişte.
Taze.
Novi dotke.
Belki du da tu sabah nexway.
No. İşte no ki.
Vallahi boşun. Hadi vallahi on çanı.
Eline
Bilmiyorum. Sen neyse.
Dibe destê te çi bûye?
Romatizmadır ne?
Ne ne ama olsa çanki go dama olsa hera vere.
Şarjım şarj, şarj bitti. Şarj bitti. Yok, şarj bitmedi ya.